Bisikletiyle dünya turu hayalini gerçekleştirmek için yollara düşen demir atlı adam 7 kıta hayaline yol aldı.
7 senelik dünya turumu gerçekleştirmek üzere Ankara'dan yola çıktım. 7 senede 7 kıta 84 ülkeyi gezmeyi hedefliyorum. Projemin adı da Gelecek için Pedalla. Hem doğanın hem Türkiye'nin hem de dünyanın geleceği için bisikletin bir ulaşım aracı olduğunu hatırlatmaya çalışıyorum beni takip edenlere.
7 kıta hayalini gerçekleştirmek üzere Kapıkule sınır kapısından Bulgaristan'a geçen demir atlı adam lakaplı Gürkan Genç, 84 ülkeyi geçerek 7 yıl sonra yurda dönecek.
Dünya turu projemde de Gelecek için Pedalla projesinde 7 kıtanın, yani 5 kıtanın en büyük 5 çölünü ve en büyük 5 araç geçiş noktasını geçerek de böylelikle bir bisiklet dünyasında da bir ilke imza atmış olacağım. Buralardan daha önce bisikletliler geçmiş ama tamamından birden bir bisikletli geçmediği için bir ilk olacak.
Genç, küçüklükten beri kurduğu düşleri hayata geçirecek ilk adımları attığı için mutlu olduğunu söyledi.
Çocukluk hayalimdi bu benim. Bu çocukluk hayalini 12 yaşında hepimiz dediğimiz gibi bisiklete binmeyi seviyoruz. Ben de çocukken bisikletle bir noktadan bir noktaya çok uzun bir seyahat yapmıştım. 30 kilometre kadar. Bunu annem öğrendi biraz tabii ki kızmıştı ve bu bisikleti kilitleyeceğiz dedi. Ben de dünyayı gezerim bak görürsün demiştim. 12 yaşında kurduğum bu hayali 33 yaşında gerçekleştiriyorum şu anda.